Arkadaşlar merhabalar. Bugün 2 Nisan 2023 Pazar, ben Bahattin Çağdaş. Facebook hatırlattı. 9 sene önce 2014'te, 2 Nisan 2014'te bir paylaşımda bulunmuşum. Şimdi bu arada kişilerin sosyal medya hesaplarına bakarak mesela girersiniz sosyal medya hesaplarına, 10 sene önce, 15 sene önce neler paylaşmış bunları görebilirsiniz. Normal doğal akışa bakarsınız. Arada şeyler var mı? Yani doğal akışa uymayan, sırıtan şeyler var mı? Onları da anlayabilirsiniz. Bunu neden söylediğimi herhalde anlamışsınızdır. Bu kişi 10 sene önce ne yapmış, 15 sene önce ne yapmış? Sosyal medya hesaplarını sıfırlamışsa onunla ilgili soru işareti bırakacaksınız, düşüneceksiniz, soracaksınız. Peki, şimdi anket şirketi olan Hakan Bayrakçı o tarihlerde biliyorsunuz şeyden, yani 15 Temmuz darbesi daha yapılmamış. 2014, 2005, 2016, 2 sene önceden bahsediyorum. Yani daha böyle bir özgürlük havası var. Kemalizm rahatlıkla eleştiriliyor. Orada bir tahminde bulundu Hakan Bayrakçı. Bu arada Hakan Zülal benim mahalle arkadaşımla sanırım tanıyorum. Beraber çalışmışlar. Demiş ki işte Atatürk parti kursa ne kadar oy alır? Tamam mı? Hakan Bayrakçı. Rakamı da söylemiş. Adam şey yani anketör. Anket şirketi var. Partilerin ne kadar oy aldığını hesaplayan birisi biliyorsunuz. CNN Türk'ten de çıkmıyor adam. Ondan sonra Demirbaş gibi. Şimdi bir saniye. Evet, Hakan Bayrakçı'yı hatırlayın arkadaşlar. Bu arada bu Kemalist çekirdek çok korkuyor bazı şeylerin açığa çıkmasından. Çok da kindar. Sana şu anda bir şey yapmıyorsa ama 10 sene sonra mutlaka bir şey yapıyor. Belki de Hakan Bayrakçı'nın şimdi aklıma geliyor arkadaşlar. Yani tahlil ederken aklıma geliyor. Şu dayak yemişti. Bakın bu hale getirildi. Belki de o tahminle ilgilidir. Yani Atatürk Parti kursa, yeni bir parti kursa veya CHP'nin başına geçse ne kadar oy alır oranını tahmin etti. Ondan sonra Dayak yedi ama onunla ilgisi var mı yok mu bilmiyorum ama bunlardan her şey beklenir. Çünkü 10 sene sonra adam öldürüyorlar eleştirenlerim. Hatırlıyorsanız bir profesörden bahsetmiştim. 10 sene sonra otobüs durağında öldürüldü. Şimdi arkadaşlar Hakan Bayrakçı bu kişi, ben hemen döneyim. Ben de bunu Facebook'ta sordum insanlara. CHP'nin başına veya yeni bir parti kursa M. Kemal Atatürk veya evet alacağı oy oranını tahmin ediyor musunuz dedim. Bakalım kim yakın tahminde bulunacak. Kaynağı da bunu gösterdim yani Hakan Bayrakçı'yız. Yarın söyleyeceğim dedim. Rakamı da biliyorum. Yani adamın tahminleri de doğru çıkıyor. Şimdi abi of şeylere bindiler böyle bazıları. Ya sanki adam tanrı lan. Adam sanki şey değil yani. Ulan Osmanlı'nın askerliğini yapmış, siyaset yapmış bir adam yani. Sen bu tanrı mı? Efendim nasıl şeye çekersiniz, siyasete çekersiniz bilmem nesiniz. Şöyle bir bakalım. Kemal Burak Yurtvermez doğru tahmin etmiş herhalde. CHP bugün kaç oy aldıysa gene aynı oy alır. Yani bir iki puan yukarı çıkar. Bizim Kadir Eren %23 demiş. 12 eksik söylemiş. Erkan Ersoy şaşırttı beni. Yani mahalle arkadaşımız fakat o da Tanrı gibi görüyor. Genco Sabancı belediye muhabiriydi Akşam Gazetesi'ndeyken Tayyip Erdoğan'la döneminde. Bu da Tanrı gibi görmüş. Yani artık diyor sabrımızı taşırdınız diyor. Hakaret şey yapacağız diyor artık diyor. Ne derler? İsyan edeceğiz yaptıklarınızı ve en son listeden çıktı. Kemal Burak Yurtvermez ne demiş? Ölmüş bir adama her gün şikayette bulunuyor. Huzuruna kadar gidiyor. Koca koca okumuş çağdaş. Evet. Anıtkabir'e, Mason Tapınağı'na şikayete gelen insanlar var ya. Böyle bir komik bir şey olur mu? Ne diyor? Kimseye gerici falan demiyoruz. Bırak devlet kurucusuna hakaret etmeyi, siyasete çekmeyi. Ulan devlet kurucun zaten siyasete çekilmiş. Darbe yapmış bir adam. Darbe, darbe. Darbeden yargılanması gereken bir adam. Ne demek siyasete çekmemek? Mahkemeye çekeceksin bu adamı Genco Sabancı. Hasan Hüseyin Yücel bizim Feriköy'den. Ölmüş adam bir tek Trabzonlar gitmedi kupayı istemek için. Hadi ya, Trabzonsporlar gitmediyse bravo vallahi. Tebrik ederim. Buradaki yorumuyla Erkan Ersoy beni şaşırttı. Şimdi devam edelim. Nevzat Akdere Akşam Gazetesi'nde bizim arşivdeydi. Bu da Tanrı muamelesi yapmış. Beni şey yapıyor yani Bahattin abi bak seni sever sayarım ama bu konulara girme, yoksa şey yapılacak yani. Neyse. Bu da Balıkesirli gazeteci Canfeda Eser. Bahattin seni severim ama atam burada seviyesiz yorum yapılmasına tahammül edemem. Ama Tanrı mı lan bu? Tanrı mı? Kılıçdaroğlu'na ise bilmem neyse o da o yani. Konuşmayalım mı yani?
90 yıllık bir cumhuriyette 12 yıllık soyguncu çeteyi bir tutsana. Ya iki tarafta soyguncu. Yani atanın neler karıştırdığını bilmiyor musun? Bir madeni karşılıksız hibe ettiğini, İş Bankası'nın paraları, bir sürü şey var. Hayati Arıkan, Habertürk'ten, Akşam Gazetesi'yle beraber. Şuna bak. Bahattin hangi akla hizmet ediyorsun? Ulan bir gün anlarsın beni lan. Utanırsın ve şey yaparsın, benden özür dilersin. Bak aradan 9 sene geçmiş. Bahattin hangi akla hizmet ediyorsun? Amacın ne? Yazık diyorum. Beni listenden silebilirsin. Allah ıslah etsin. Allah seni ıslah etsin lan. Allah seni ıslah etsin. Bak yani dün gibi şey yapıyorum yani. Bak 9 sene <laughs> geçmiş üzerinden sinirleniyorum. Şu kafalara bak. Şu beyinlerdeki darlıklara bak. Bir gün anlayacaksınız beni. Yani nasıl ki hani Fethullah Gülen şeyini 20 yıl önceden, 25 yıl önceden tahmin edenler var ya. Umarım çıkıp özür dilersiniz benden. TC Bayram Günday. <coughs> Bu da Feriköy'den bir çocuk. Vefat etti. Mustafa Özkan %124 demiş. 12 eksik söylemiş. Ayşe Sevgi Aksoy diye bir İzmirli bir kadın vardı. Neyci? Aikidocu. O çok bozulmuş. Bak çıktı gitti, kaybolmuş buradan. Evet, şöyle kayda geçsin. Veda Dece güzel bir yorum yapmış. Rıza Dursun bizim Akşam Gazetesi'nden kızmış. Kamalist. Al ben sana söyleyeyim %30'u bulmaz. Bak itiraf ediyor, %30'u bulmaz. O da bunda utanması gereken Atatürk olma. Ne demek utanması gereken Atatürk olması gereken? Ulan 100 senedir kafamızı ütülüyorsunuz lan. Heykellerle, şeylerle, resimlerle, bilmem nelerle, okullarda küçük çocukları zehirliyorsunuz. Üniversitelerde inkılap tarihleri bilmem neler var. Tamam mı? Her şey var. Hiçbir yeri boş bırakmıyorsunuz. Hala 2023 olmuş senin Aydın Efeler Belediyesi anıt heykel yarışması düzenliyor. Daha şey olmadan birinciye 25 bin, ikinciye 15 bin, üçüncüye 10 bini devletin ne devleti, halkın parasını peşkeş çekiyor. Daha anıt yapılmamış. Bir de anıta para verilecek. Faturada istediği gibi şişireceksiniz. Sen o yapıldığı zaman, seçim yapıldığı zaman, evet söylüyorum rakamı arkadaşlar. Hakan Bayrakçı'nın söylediği rakam %35. %35 en fazla. En fazla. Utanmıyor musunuz? Bu bir başarısızlık değil mi? He? Bu bir rezillik değil mi? He? Bu adam her yerde kafamızı ütülüyor. He? Ona rağmen %35 alıyorsunuz. Ne demek bu? O zaman bu yapılan harcamalara bak, şu masrafa bak. Yani bu harcamaların, bu şeyin karşılığı, performansı bu mu olmalı? %35 mi olmalı? Ha, utanmıyor musunuz bundan? Demek ki bir yerde yanlış yapıyorsunuz. Bir doku uyumsuzluğu var. Uymuyor bize kardeşim. Uymuyor. Ha, onlar da biliyor uymadığını. Bunu bilerek yapıyorlar. Bunu bilerek yapıyorlar.
Aslanı kediye boğdurtuyorlar. Ne idüğü belirsiz insanlara bu milleti boğduruyorlar. Kural bu. Nasıl ki Esad, Suriye Başkanı Esad kendi mezhebi %10 falan ama %90'ı şey yapıyor, kontrol ediyor. Aynı şekilde yani azınlığa çoğunluğu kontrol ediyorlar. Adamların sistemi bu. Yani işte masonik sistem böyle çalışıyor. Ah, o kadar yırtınıyorsunuz. Kıçınızı yırtıyorsunuz. Rıza Dursun. Kıçınızı yırtıyorsunuz. Bak sen bile itiraf ediyorsun %30'u bulmaz diye. Ha, bunu şeye bağlama. Yok efendim son partilere bilmem. Geç onu. Geç. 100 senedir siz varsınız. Size biat etmeyen parti kuramıyor. Mason Tapınağı Anıtkabir'e gitmeyen parti kuramıyor. O parti geçersiz sayılıyor. Sen nasıl hala %30 alırsın, %35 alırsın? Utanmıyor musun? Ha, rezillik değil mi bu? Gidip intihar etmen gerekmiyor mu? Size söylüyorum. Utanmadan bir de cevap yazmışsın buraya. Şuraya bak. Ne kadar yüzsüzsünüz ya. Evet arkadaşlar. 2 Nisan 2023 Pazar, ben Bahattin Çağdaş. 9 sene önce paylaştığım bir şeyi tekrardan söyleyeyim. Söyleyeyim dedim. Aynı şeyi yaşıyorum ya. Okurken bile aynı şeyi, duyguları yaşıyorum yani. Bu kadar sinirlenmemiştim. Yazarken belki bu kadar sinirlenmemiştim. Evet, Hakan Bayrakçı. Evet, bakın arkadaşlar. Bir tahminde bulundu. Dedi ki M. Kamal, adını anmak istemiyorum. M. Kamal, CHP'nin başına geçse veya yeni bir sıfırdan parti kursa alacağı maksimum o %35'i geçmez dedi. %35 geçmez dedi. Ve bu kindar herifler bak bu adamı dövdü. Yani ihtimallerden biri. Dua etsinler yani öldürebilirler dedi. Öldürebilirler. O kadar not ediyorlar ki abi. O kadar korkaklar ki elinden kaçacak diye bu sistem. En ufak bir eleştiride dahi not ediyor seni, başka bir sebeple dövüyor. Yani mesela bunu başka bir sebeple dövmüştür. Yoldan geçen birisi niye bana yan baktın gibi. Niye bana yan baktın gibi. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bunlar bildiğim insanlar. Bilmediklerim de var haliyle. Bakalım bunlardan kaçı çıkıp bir gün benden özür dileyecekler. Bu yaptıkları yorumlarla ilgili, bu adamı savunmalarıyla ilgili ne zaman özür dileyecekler merak ediyorum. Şuraya bak ya. Ha, menfaatleri olanlar hariç. Onlar şey yapmaz. Onlar özür dilemez. Menfaatleri olanlar.
Evet arkadaşlar. Peki aradan 9 sene geçmiş. Siz de lütfen yazın yorumlara. M. Kamal sıfırdan parti kursa veya şu anda CHP'nin başına geçse, Kılıçdaroğlu'nun başına geçse ne kadar oy alır? Hakan Bayrakçı %35 demişti. Şu rezilliğe bakar mısınız arkadaşlar? Peki bu kadar masrafı siz boşuna mı yapıyorsunuz ya? Ha? Bizim kafamızı ütülüyorsunuz. 24 saat ütülüyorsunuz. Bunun için mi ütülüyorsunuz? Yani şu %35 için mi ütülüyorsunuz? Ha? Herhangi bir tanınmayan birisi bir parti kursa, ikna edici konuşsa belki de bu rakama geçer. Çok rahat yani geçer. Yani şu oran bile sizin rezilliğinizin göstergesi. Utanın ve çekin gidin. Çekin milletin bu yakasından elinizi. Kolay gelsin.